Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox'a yeni gelen admin olma e, ve admin komutları kullanma, yani oyunlarda admin komutlarını kullanma hilesini nasıl yapabilirsiniz, sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Çok e, kolay bir şekilde ve tamamen ücretsiz bir şekilde indirip kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, yani hiçbir Robux olmasına falan gerek kalmıyor. O yüzde yüz oluyor. Kanıtını da zaten videoda göstereceğim. Bunu yapabilmek için sadece arkadaşlar iki tane uygulama ihtiyacımız var. Ee, bu arada sadece bilgisayardan oluyor. Bunu söyleyeyim sizlere. Eğer bilgisayarınız olmazsa yapamazsınız maalesef. Ee, neyse arkadaşlar, o zaman hemen videomuza başlayalım. Ama videomuza başlamadan önce arkadaşlar e, kanalımıza abone değilseniz lütfen emeğe saygı olarak ve e, tamamen destek amaçlı kanalımıza abone ol butonuna tıklayarak e, abone olabilirsiniz. Ayrıca videoya da e, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Videoları izleyenlerden yarısından fazlası abone olup like atmadan izliyor. Lütfen bunları yapın arkadaşlar. Ayrıca e, bu videoyu Roblox oynayan arkadaşlarınıza paylaşın ki arkadaşlar onlar da artık bunu öğrensin ve yapabilirsin. Bu e, troll sayesinde, pardon, hile sayesinde oyundaki arkadaşlarınızı e, çok kolay bir şekilde e, trolleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok fena bir şekilde cidden e, hileyi kullanıp troll yapabiliyorsunuz. E, ayrıca bunun videosunu da çekebilirsiniz. Neyse, fazla uzatmadan, sizi de daha fazla bekletmeden hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. İyi seyirler. Öncelikle arkadaşlar bu hileyi indirmek için öncelikle e, internet sitemize gelelim. Sizlere açıklamalar kısmına bıraktığım linkten arkadaşlar bu hile indirme sitesine gelin arkadaşlar. Hile sitemiz Depo Hile arkadaşlar. Depo hileden bakın otomatikman zaten hile size atıyor. Ben önceden indirdiğim için. Buraya geliyorsunuz. Devam ete basıyorsunuz. Ee, burada reklam çıkacaktır arkadaşlar. Bunlara inanmayın. Hemen sağ üstte köşedeki çarpıya tıklayın ve burada arkadaşlar hile kodunu sizlere veriyor. Dosyayı indir diyorsunuz. Ben indirdiğim için e, indirmiyorum. Ondan sonra geliyorsunuz bu hileyi çalıştırmak için şuradaki J J Sploit e, uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Bunu indirmezseniz e, hileyi çalıştıramazsınız. Çünkü arkadaşlar oradaki hile kodunu buraya giriyorsunuz. Buradan da otomatikman hangi oyun hilesi ise o oyunda e, hileyi çalıştırıyor ve hile hangi özellikteyse, yani arkadaşlar e, admin olma hilesi mi ne hilesi ise arkadaşlar onu otomatikman sizlere algılıyor ve çalıştırıyor arkadaşlar. Bunu nasıl kullanabilirsiniz zaten göstereceğim. Bakın indirmeye basıyorsunuz ve otomatikman indirmeye başlıyor. Bizde olduğu için göstermiyor. E, yani e, yapmıyorum.
Bunun peki hileyi kullanabilmek ve çalıştırmak için de arkadaşlar e, benim yaptığım gibi virüs tehdit korumasını kapatmanız gerekiyor bilgisayardan. Bakın sizlere şimdiden söylüyorum, asla virüs değil arkadaşlar. Sadece e, virüs tehdit koruması, yani Windows'un koruması e, tüm hileleri, tüm oyun hileleri, tek bu hileyi değil, tüm oyun hilelerini virüs olarak algılıyor. E, o yüzden arkadaşlar e, yani normalde virüs değil. Öncelikle hile kullanmaya başlayalım. Hile kullanmak için öncelikle e, hangi oyun hilesi ise o oyuna giriyorsunuz. E, Prison Life'ın hilesi en basit de bunda oluyor. O yüzden bunu seçtim ben bu video için. Evet, öncelikle oyunumuzu açıyoruz, giriyoruz. Ondan sonra hileyi çalıştırıyoruz. Oyunu arka plana atıyoruz. Bakın, bu hileyi kullanırken hiç bu uygulamayı kapatmayın. Yani oyunu ve hilelerin uygulamasını kapatmayın. İnternet sitenizi de kapatmayın arkadaşlar. Ee, internetten girmeye çalışın. Öncelikle J J Exploit'in üzerine iki kere basıyoruz ve açıyoruz. Oyunumuza geri dönüyoruz. Buradan ataka tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere e, açılması lazım şimdi. Açılacaktır. Evet, açılıyor. Anlattım. Heh. Bu normal hile. Biz arkadaşlar hem admin olma hilesi ve bakın normal hilede admin olamıyorsunuz. Sadece uçabiliyorsunuz, duvarlardan geçebiliyorsunuz falan. Ee, burada Lua'ya basıyoruz arkadaşlar. Burada Open File diyoruz ve indirdiğimiz hileyi seçiyorsunuz. Buradan aç diyoruz. Buradan Execute'ye e, tıklayıp basıyoruz arkadaşlar. Ve burada ne var? Gördüğünüz üzere Reviz Admin var. Ve Robux harcamadan bu sayede kolay bir şekilde admin olabiliyorsunuz. Olduğumuzun kanıtını da göstereceğim. Şu an arkadaşlar hile olduğumu belli etmiyorum. Buraya komutumu gireceğim. Noclip yazıyorum. Noclip nedir? Şimdi göreceksinizdir nedir. Bakın bu. Duvarlardan geçebiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir hile. Burada artı, yani bonus olarak e, mod menümüz de var. Hilemizin mod menüsü. Bu diğer hilelerde normalde yok. Bu efsane hile arkadaşlar. Gördüğünüz gibi invisible. Bakın adam da kendini hile sanıyor. Komutlar açıldı sanıyor. Aslında biz adminiz. Şu an görünmez olduk ve kimse bizi görmüyor. Şimdi arkadaşlar bir reset çekelim. Reset çekince bu arada kullandığımız komutlar gitmiyor. Asla gitmez arkadaşlar. Ee, oyun size çok güzel bir seçenek sunmuş arkadaşlar. Ee, yani biz komutu iptal etmeden gitmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala no, e, noclip açık. Artı olarak speed'e basıyorsunuz.
Gördüğünüz üzere zaten ekranda görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Ayrıca Flying'e bir kere basıyoruz, bu kadar değil. Ne kadar basarsak o kadar arttırıyor sizin arkadaşlar hızınızı, dönme hızınızı. Gördüğünüz üzere artı olarak arkadaşlar sizi hiç e, kaçmanıza gerek kalmıyor. Buradan takımınızı polis seçebilirsiniz. Suçlu seçebilirsiniz. E, neutral yani izleyici seçebilirsiniz. Team crime seçebilirsiniz ve burada istediğiniz gibi takım değiştirip e, arkadaşlar şey alabiliyorsunuz. E, yani suçlu alabiliyorsunuz. Hangi takımı istiyorsanız onu oluyor arkadaşlar. Tekrardan bir reset e, çekelim arkadaşlar. Bu arada video kaç dakika olmuş? Video altı dakika olmuş arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, team polis yapalım. Şimdi resetleyelim bir de. Bakın polis olarak doğacağız. Bakın zaten ismimiz burada geçiyor. Ayrıca arkadaşlar şöyle bir hile bug'ı da var arkadaşlar. Siz şu an e, takımınızı e, polis yaptınız ya. Siz resetlemeden biliyorsunuz e, o takıma geçmiyorsunuz. E, buradan hemen kendimi suçluya işaretledim. Şu an polis elbiselerim ve polis eşyalarım var. Ama arkadaşlar nedir? Suçluyum. Suçluyum arkadaşlar. Hatta kanıtlayayım. Polis olup da normalde biz takım arkadaşlarımızı vuramayız. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi birbirimize vurabiliyoruz. O hatta vuramıyor şu an bana. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi polisleri öldürüyorum. Bakın asıl polis oluyorum ama gördüğünüz gibi arkadaşlarıma vuramıyorum. O da beni polis sanıp habire bana sıkıyor. Ama şöyle bir güzel şeyimiz de var. Ee, takım arkadaşımızı gördüğünüz gibi polislere şey yapabiliyoruz. Bakın. Hop. <laughs> Şu an benim polis olduğumu sanıyorlar arkadaşlar. Bakın. Kendimi polis yapıp crime yapacağım arkadaşlar. Ee, polis yapayım. Suçlu seçmiştim. O yüzden suçlu da onu. Reset çekelim. Evet. Reset çektim. Polis olarak doğmalıyım. Şimdi arkadaşlar crime yaptım kendimi. Ee, a bu şey e, otomatik atıyor arkadaşlar. Yani sizin daha iyi bir e, oyunumuz sunmak için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve şu an herkes bana bakıyor. Bunları tutuklayabiliyoruz arkadaşlar. Nasıl derseniz. E, neredeydi o e, şey? Hangisine tıklayıp da oluyordu lan? Bakın Guns'a tıklayarak bu arada tüm silahları otomatikmen alabiliyorsunuz. Sizin hiç şey yapmanıza gerek kalmıyor. Gidip de polisleri herkesi vurabiliyorsunuz. Suçlulara da hiçbir sınır yok arkadaşlar. Bu arada oyunun asla girilmeyen bir yeri var ama bu hile sayesinde biz oraya da girebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
<laughs> Bura bir. İkincisi, buraya bildiğiniz üzere kimse asla giremez. Bakın. Ama biz girebiliyoruz. Lan bir içinde durabilsem, bir içinde durabilsem. Ah be. İçinde duramıyorum arkadaşlar. Heh, durdum. Lan neredeyim ben? Ben de bilmiyorum kendi yerimi. Heh, bak bakın bakın gördünüz mü? Oradaydım işte. Bunları almaya çalışacağım bu arada. Yok. Ee, bu buraya girdim. Şimdi bir türlü buraya giremiyorum ama arkadaşlar nedense. Neyse. Şimdi de arkadaşlar suçlu olup polis olacağız. Ve krimler bizi suçlu sanacak. Vurmayacak. Arkadaşlar. Dur önce tamamımı şey seçeyim. Tamam, seçtim. Suçlu olduğumu sanacaklar arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi kendim polis yapacağım. Gördüğünüz üzere polis asil sokmaz yazdı zaten. Şimdi arkadaşlar onları tutuklamam lazım. Heh. Bakın lan. Ee, şu an aslında polisim, bakın takım arkadaşlarıma vuramıyorum. Ama bunlara suçlu olduğum halde vurabiliyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hatta öldüreyim. Bakın şuralara da girebiliyorum.